Niye karışıyorsunuz?
Olur mu böyle şey?
Ay siz niye karışıyorsunuz beyefendi? Hanımefendi.
Ya beyefendi hanımefendiyle kavga ediyor da kardeşim 2 dakika durdu diye ne artist yapıyor?
O kadar bağırmaya gerek yok.
Bu kadar artist yapmana ne gerek var?
Yarım saat geçmiş aradan.
Hayır tamam gel çocuğun ne? Çocuk çocuk ne? Ya hayır bak. Ben çocuğum birini çocuğu. O da birini çocuğu. Çocuklar var.
Sen de çocukların var. Niye şey yapıyorsun?
Oğlum çocuk var ya. Tamam ya. Tamam.
Sen gaza getirdin.
Lan ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Lan ne diyorsun? Sen var ya. Seni var ya gebertirim ha. Aşağı. Ne lan diyorsun?
Ulan şerefin olsun adamın çocukları var çocukları.
Arkadan vurdu, itti beni. Eyvah, Eyvah gelsene. Gel, bu şikayetçiyim burada. Şikayetçiyim burada.
Bak gitme.
Şikayetçiyim.
Utanmadın. Çocuklarının yanında dövmeye utanmadın. Terbiyesiz. Çocuklar ya çocuklar çocuk.